واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة واعلموا أن الله شديد العقاب. صدق الله العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Amin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhane rabbiyel aliyyil a'lel vehhab. Elhamdülillahi rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ya Rabbel alemin, senin rızayı şerifini kazanmak umuduyla az sonra yola çıkacak olan şu umrecilere hayırlı yolculuklar ihsan eyle ya Rabbi. Kazasız belasız o mübarek mekanlara, o mübarek beldelere ulaşmayı bizlere nasip eyle ya Rabbi. Oralara vardığımızda katında kabul ve makbul olacak ameller işlemeyi de bizlere nasip eyle ya Rabbi. O mübarek mekanlara gitmeyi arzu eden kardeşlerimize de en kısa zamanda, ankaribuz zamanda bu mübarek yolculuklara çıkmayı nasip eyle ya Rabbi. Allah'ım cümlemize iman ve Kur'an selameti ihsan eyle. Nefsimize, neslimize merhametinle muamele eyle ya Rabbi. Bizlere bu mübarek mekanlara gitmeyi nasip ettiğin gibi bu mübarek yolculukları bizden gelen nesillere de nasip eyle ya Rabbi. Allah'ım milletimizi, memleketimizi ezansız Rabbil alemin. El Fatiha. Allah'a ısmarladık. Haklarınızı helal edin. Sağ olun, var olun.
الحمد. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Dede! Cama tıklayacağım dayı.
Oldu. Hadi hayırlı yolculuklar. Allah kabul etsin.